Ne güne geçer sözüm, ne gündüzüne. Yarından hayır yok bize. Kökü kurumuş çınarın gölgesi kendisine. Kaçak bir hayatın sırtında. Güneşi sırtlamış, külfeti ağır bir gıdım nefesin. Nereye dönersen kahpe bir zamanın içinde. Kendinden ayrışarak. Gün ayrı, dil ayrı, yurt ayrı. Ey karanlık, sen gidersen aydınlık gelir. Ya giden gençliğin ardından ne gelir? Gün gider, ömür biter, solar körpe büyüme telaşında. Sonra dört ayak üstüne düşer. Bir avuç toprak, birkaç damla gözyaşı. Ya kalır, ya kalmaz. Hatıralar bir avuç rüyadır. Ya görülür, ya görülmez. Zevkin esiri geldiğin hayat, ya yaşanır, ya yaşanmaz fakirin eşiğinde.